Gece karanlığında bahçede bırakıldı. Hayvan gübresine saplandı, imdadına itfaiye yetişti. Olayın adresi Erzincan Yoğurtlu Sancak Mahallesi. Bir evin bahçesinde bırakılan at, gece karanlığında gübre yığınına saplandı. Durumu fark eden sahipleri atı kurtaramayınca itfaiyeden yardım istedi. Olay yerine gelen ekipler, halat yardımıyla atı saplandığı yerden kurtardı. Yapılan kontrollerde atın durumunun iyi olduğu anlaşıldı.
O demir, demir.
Yok yok amirim, bir dönsün hele.
Bırak bir dinlensin. Çek, çek, çek. Yavaş yavaş. Dönme, dönme, kaldır, bırak.
Bırak. Bırak, bırak, dur. Bırak, bırak.